Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Yine ise bugünkü içerimizde bir elmas harcamayla karşınızdayız. Peki arkadaşlar, bugünkü elmas harcamamızda neler olacak? İlk öncelikle biliyorsunuz şans otomatına bu tarzda bir giriş animasyonu geldi. Sizlerle beraber bunu çıkarmaya çalışacağız. Aynı şekilde ise etkinlikler kısmına 4 tane Evo tek bir etkinliğe geldi. Buradaki tüm Evo'lar bende var ama Evo çıkartabilirsen yanında bir de ekstra 150 parça veriyor. Ve yine tabi yine ise beraber bir elmas harcama yapıp o silahları da çıkartacağız. Ama şimdi gelelim videomuzun asıl konusuna. Arkadaşlar bugünkü içerimizin içerisinde ise sadece ben bir elmas harcama yapmayacağım. Aynı şekilde ise sizler de elmas harcama yapabileceksiniz. Çünkü birazdan sizlere tanıtacağım Mono uygulamasıyla beraber oyun içerisinde 1500 elmasa kadar elmas kazanabileceksiniz. Evet, şimdi Free Fire içerisinde 1500 elmas kazanabileceğiniz uygulamanın içindeyim. Peki arkadaşlar, bu uygulama içerisinde nasıl 1500 elmasa kadar kazanabileceğiz? İlk öncelikle uygulamanın kendi içerisinde bir kazanma mantığı var. İlk ise arkadaşlar okudukça kazan. Mesela burada farklı farklı metinler yazılmış diğer markalar tarafından. Mesela buradan işte şu Karacakine bir girelim. Burada biz bir okuma metni karşılıyor ve üst tarafta ise bir yeşil bar var. Yeşil bar dolana kadar bekleyeceksiniz arkadaşlar. Ondan sonra direkt 100 mono puanım geliyor. Şimdi bu ilk kazanma yöntemi. İkinci kazanma yöntemini size de göstereyim. Arkadaşlar ikinci kazanma yöntemi ise arkadaş davet ederek. Şimdi sizlere vermiş olduğum hem ekranda açıklama ve yorumlar kısmına bırakmış olduğum davet kodunu Mono uygulamasını indirip giriş yaptığınızda davet kodunu kullanırsanız eğer 10.000 mono puan kazanacaksınız. Ve 10.000 mono puan da içerisinde ise 10 TL'ye tekabül ediyor. Aynı şekilde size ben davet kodumu kullanaraktan 10 TL kazanıp aynı şekilde de kendi arkadaş çevrenizi, aile tarafınızı falan da bu uygulamaya davet ederek ekstra gelir elde edebilirsiniz. Aynı şekilde ise yine bu uygulama içerisinde paranızı nasıl nakde çevireceksiniz? Şöyle cüzdanım tarafı var arkadaşlar. Cüzdanım tarafına girdiğinizde bizi ise burada monopuan bakiyem karşılıyor. Nakde çevirdiğinizde ise arkadaşlar minimum 10.000 mono puanınız olduğu takdirde direkt hesabınıza 10 TL olarak geçiyor. Sizden cüzdan bakiyemde görüyorsunuz 10 TL. Ardından isterseniz bunu kendi içerisindeki kart bilgileriyle ya da para transferi yaparaktan diğer kartlarınıza da göndererekten istediğiniz yerde harcayabilirsiniz. Yani isterseniz Free Fire içerisinde bir alım satım yapın ya da isterseniz farklı mağazalarda ya da farklı web sitelerinde gönül rahatlığıyla harcayabileceğiniz bir uygulama. Zaten arkadaşlar ben bu mono puanı bundan yaklaşık bir sene önceden belli kullanıyorum. Oldukça güvenilir bir uygulama olduğunu söyleyebilirim. Yani bu işlemi yapacak arkadaşlara gönül rahatlığıyla yapabileceğini söyleyebilirim.
Evet arkadaşlar, uygulamamızın mantığı kısaca bu şekilde. Sizler de ise böylelikle oyun içerisinde elmas yükleyebilirsiniz. Zaten daha önceki uygulamalarımdan işte Hadi olsun, Toslu olsun, bu vesileyle birçok arkadaşımız oyun içerisine haftalık üyelik, aylık üyelik ya da istediği miktarda bir elmas yükleyebilmişti. Aynı şekilde ise yine bu Mono uygulamasıyla beraber de sizler de oyun içerisine istediğiniz şekilde elmas yatırım yapabileceksiniz. Tabii ben de yine sizler için de bu tarzda uygulamaları halen devam ettireceğim. Yani bu tarzda ücretsiz şekilde elmas kazanabileceğiniz uygulamaları elimden geldiğince sizlere göstereceğim. Evet, şimdi elmas harcamamıza kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar ilk öncelikle bu tarzda bir yükleme etkinliği var. Evet biliyorum, ben size demiştim ki ben sadece burası için bir 100 elmas yükleyeceğim. Ve geri kalan kıyafet için de elmas yüklemesi yapmayacağım. Ama nedense yükledim arkadaşlar. Hemen şöyle bir kıyafetlerimizi toplamaya başlayalım. Bu tarzda bir pantolonumuz, ayakkabımız, maskemiz, saçımız. Bir de arkadaşlar video dışında almış olduğum bu tarzda bir üstümüz. Zaten bu yoldaş ifademizi de sizlerle beraber daha önceki videolarımızda çıkarmıştık. Evet, şimdi gelelim şans otomatına. Şimdi arkadaşlar o kadar da fazla istediğim bir ifade değil açıkçası. Yani uygun fiyata çıkarsa gayet güzel olur. Hatta şöyle bir bakalım çevirmesi kaç elmastan başlıyor. Ben buna 99'a kadar basarım arkadaşlar.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
5 çevirme. Fazlasını basmam. Verirse verir, vermese de canı sağ olsun. Ben değil, o kaybeder. Evet, ilk olarak AK kutusu aldık. Sahneyi geç. Yani zaten ben bu tarz solmuş çarklarda pek de şansım olduğunu düşünmüyorum açıkçası. 69 elmasa boş. 99 elmas son çevirmemiz. Bari sırt çantasını ver. Boşa gitmeyeyim. 2 tane evrim taşı çok da gerekliydi aslında. Yani 13 tane silik küpüm var. 2 tane daha evrim taşıyla beraber bayağı bir işime yarayacak o benim. Evet, ilk olarak şanssızlığımız buradan başladı. Şimdi şöyle bir etkinliklere girelim arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar bu 4 tane Evo sadece tek bir etkinliğe geldi. Normalde 4 Evo silah da bende var. Evet arkadaşlar, nedense etkinlik içerisine girdiğimde sürekli hata veriyor bende. Ya sanırım buradaki 4 tane Evo da benden mevcut olduğu için sanırım bu tarzda hatayla karşılaşıyorum. Peki sizler bu tarzda hatayla karşılaşıyor musunuz? Karşılaşırsanız lütfen yorumlar kısmına yazın. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Tekrardan şöyle bir şans otomatına girelim. Yani açıkçası arkadaşlar buraya bir 199 elmas bastığımda bana kesinlikle mamayı verecek ama sizler için denemek istiyorum. Ya normalde şans çarkı içinde gerçekten bu kadar fazla elmas harcamam. Burada ne verdi onu da bilmiyorum.
Bir hata yaşadım aynı. Tahmin ettiğim gibi mamayı verdi. Buradan şimdi çantayı ver. Çok güzel. 100 elmasımız eksik. Sırf şu ifadeyi alabilmek için 100 elmasım eksik. Yani arkadaşlar bu ifadeyi şimdi almayacağım. Zaten daha bunun 10 günü var. Bir sonraki elmas harcamamızda bu ifadeyi sizlerle beraber alırız. Yani gerçekten solmuş çark sana sona kadar basmak istemiyorum ama buraya kadar gelmişken bırakmak istemiyorum açıkçası. Evet, şimdi buraya bir ara verelim. Tekrardan şöyle bir kasamıza girelim arkadaşlar. Yani malum o geçip de Evo silahların olduğu etkinliğe giremiyoruz. Yani videonun bu kadar kısa olmasını istemediğim için direkt kasadaki açılmamış olan silah kutularım var. Zaten şöyle görüyorsunuz. Bu silah kutularını sizlerle beraber açacağız. Zaten onu da solmuş çarktan gördünüz. Yani belki burada bir şansımız olur. 48 saat verdi. Bak bunun bizde yüzde kaçı dolu? Bunun yarısı dolu. Bu 10 tane kutuya da ver bir zahmet ya. 20 gün ne? Pompalımız var. Hemen şu pompayı da bir açalım. Burada da bir AC80'imiz varmış. Zaten bunu oyun ücretsiz vermişti ama ben almayı unuttum. Belki buradan süresiz bir şekilde çıkartırız dedim ama çıkartamadık. Evet, şu AVM kutumuz var arkadaşlar, 10 tane. Şu AVM kutusunu da bir açalım. 44 tane parça verdi. Bununla beraber 55 tane parça etti. Yani bir 45 parça daha tamamlarsak o silahı da ücretsiz şekilde alabileceğiz. Şu kabile bey sandığı varmış. Bundan da 38 verdi. Toplamında 108 parça etti. Evet, hemen şöyle fişlerin olduğu bölüme girelim. Nerede bizim şu 108 tane fişimiz? Şimdi arkadaşlar bu yerli jetondan şu an 108 tane biriktirdik. Takas et dediğimizde ise silahlar kısmından AC80'i buluyoruz. Hemen şuradan bir takas et deyip 100 parçaya buradan AC80'imizi alıyoruz. Yani böylelikle bir silah deseni çıkardık ama onun gerekli parçasını biriktirerek çıkardık aslında. Yani bize direkt süresiz bir şekilde vermedi ama yine böylelikle bir AC80 desenimiz hesapta olmuş oldu. Evet, tekrardan şöyle bir kasaya girelim. Fazla kutularımız kalmadı. Hemen şöyle seri seri bir açalım. Sanırım burada da tüm silahlar bende mevcut. MP40'ımız varmış burada. 10 tane MP40 kutusuna bir sınırsız vermez. 2 tane de UMP kutusu. Bunu da açalım gitsin. Kıyafet kutusunu da aç. Bunu ise Tabii ki yakın zamanda M4A1'i fullleyeceğimiz için evrensel parçayı seçeceğiz. Hatırlıyorsanız şu An94'ümüzün yükselmesi için sadece iki parçamız eksikti. Ne yapacağız şimdi? Direkt buradan iki parça 20 elması alıp An94'ümüzü de 4 seviyeye çıkartacağız. Çıkarmış olduğumuz silahların özellikleri nasıl? İlk olarak arkadaşlar biliyorsunuz AN94'ümüzü 4 seviye yaptık. Ben normalde Otel'in 7+3 hasar 2 ateist 1'i kuşanmıyorum. Ama biliyorsunuz ateist 2 olan silahlara her zaman bir zaafım vardır. Onun için kesinlikle bu AN94'ü kuşanacağım. Keskin nişancı tüfeklerine bir tane daha yenisini ekleyip şöyle bir kabile beyi silah desenimiz daha oldu. Evet arkadaşlar, bir elmas harcamamızın da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dediğim gibi şans otomatındaki solmuş çarkta olan ifadeyi de bir sonraki elmas harcamamda sizlerle beraber alırız. Zaten son bir çevirme kaldı. Her halükarda o silahı alacağım. Ve son olaraktan da arkadaşlar yine video içerisinde bahsetmiş olduğum Mono uygulamasıyla sizler de oyun içerisine bedava elmas yükleyip dilediğinizce de o elmaslarınızı harcayabilirsiniz. Yine diyorum arkadaşlar, şu anda ekranda açıklama ve yorumlar kısmına bırakmış olduğum Mono uygulamasının davet koduyla sizler de oyun içerisine bedava bir şekilde elmas yatırabilirsiniz. Evet, bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız eğer alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.